Sayın Başkan, değerli Genel Kurul. Şimdi bir e, devlet planını, bir A K P planını ifşa edeceğim. Onun için bu kadar e, kitapla, belgeyle geldim değerli arkadaşlar. E, Alevi Bektaşi Federasyonu ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanlığı yaptığımı defalarca burada söyledim. iki bin sekiz yılında Türkiye çapında Alevi toplumuna eşit yurttaşlık istiyoruz kampanyası başlattığımızda değerli dostlar, iki bin dokuz üç Haziran'ında Adalet ve Kalkınma Partisi bir Roman açılımı, iki Alevi açılımı, üç Kürt açılımı başlattı. Kürt açılımının belgeleri buraya sığmadığı için getiremedim. Şimdi bu bakınız birinci Alevi Çalıştayı üç dört Haziran iki bin dokuz. Ön rapor Alevi Çalıştayı dört Şubat iki bin on. Madımak Değerlendirme Toplantısı yirmi dört Şubat iki bin on. Alevi e, İnanç Rehberleri Çalışma Yemeği on dört Ocak iki bin on. Alevi Çalıştayı Nihai Raporu iki bin on. Basında Alevi Çalıştayı, bu da basından derlemiş ve benim de burada dört tane makalemi almış ilgililer. Teşekkür ederim. Bütün bunun sonunda ne oldu biliyor musunuz? Yandı, bitti, kül oldu. Alevilere açılamadınız. Aleviliğe açılacak hikmetiniz, himmetiniz, kapınız, ilminiz, irfanınız yoktur. Bu ilim ve irfandan yoksunsunuz. Aynı şekilde Roman halkına da açılamadınız. Sulu Kule'yi yerle bir ettiniz. Biz ne yaptık? Biz de belki ola ki açılırlar, Yezid soylu, Muaviye huylu politikadan vazgeçerler diye bakın Demokratik Anayasa Konferansı düzenledik Alevi Bektaşi Federasyonu olarak o dönem ve meclisteki çalışmalara da gelip katıldık, fikrimizi söyledik. Peki bunlar ne için yapılmıştı? Alevi Çalıştayı, Alevi toplumuna eşit yurttaşlık hakkı istiyoruz diye. Şimdi yine iki bin yirmi ikide, beş Mayıs iki bin yirmi ikide Dersim'de Alevi toplumuna eşit yurttaşlık hakkı istiyoruz dedik. Bu sefer H D P olarak başlattık. Bakın bu sefer ne yapmışlar? Valiliklere ve kaymakamlıklara yazı göndermişler. İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, aynı zamanda Gençlik ve Spor Bakanlığı. Çok güzel, eyvallah. Fakat ne diyor? Kerbela'ya götüreceklermiş, masrafları bakanlık karşılayacakmış, cemevi dedesi istiyorlarmış. Hani cemevi diye bir yer yoktu? Hani cemevi diye bir ibadethane yoktu? Niye yazdınız? Valiniz yazmış, kaymakamınız yazmış. Bu ne sahtekarlıktır? Hem yok diyeceksiniz, hem resmi belgeye yazıp göndereceksiniz. Alevilere gelince yok, kendi iç yazışmanıza gelince var. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de Aleviler, Türk ve Türkmenler, Kürtler, Romanlar ve Araplardan oluşur. Türk ve Türkmenlerin birçok hakkı vardır, Alevilik hakkı yoktur.
Ama Arap, Kürt ve Roman Alevilerin hem ana dilde ibadet hem ana dilde eğitim hakkı yoktur. Şimdi biraz önce Madımak duruşmasına katıldım, geldim. Madımak duruşması Ekim'e ertelendi. Üç tane katil yirmi dokuz yıldır aranıyor ve bu devlet bulamıyor. Üç tane katili. Bakınız, Madımak'ın yirmi dokuzuncu yıl dönümü geliyor ve meydanda gidip yine anmamızı yapacağız. Yine katiller bulunamıyor. Diyor ki dedeleri Kerbela'ya götüreceğiz. Dede kavramı da aslında yasalara göre yasak. Ya dedeyi Kerbela'ya götürecek bilgi, irfan nerede sende? Zaten Türkiye Kerbela olmuş. Niye Kerbela'ya götürüyorsun? Ah sana Kerbela Gar katliamı, Gar meydanı. Aha sana Kerbela Madımak katliamı. Aha sana Kerbela Suruç katliamı. Aha sana Kerbela yoksulluk, işsizlik, açlık. Aha sana Kerbela Berkin Elvan. Aha sana Kerbela Ali İsmail Korkmaz. Başbağlar evet. Aha sana Kerbela Başbağlar evet. Şimdi siz, siz Madımak'ı söylemiyorsunuz diye biz onu söylemeyecek miyiz? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada bir oyun oynanıyor. Bu oyunu kendi suç ortağının Süslü Süleyman dediği aslında suçlu Süleyman oynuyor. Suç İşleri Bakanı bir oyun oynuyor Alevi toplumu üzerinden. Buna Kültür ve Turizm Bakanlığı da, buna Gençlik ve Spor Bakanlığı da ortak etmiş. Evet, Suç İşleri Bakanı. Suç İşleri Bakanı olduğu bin bir kere ispatlanmış. Bu Suç İşleri Bakanlığı'na Aleviliği alet edecek, Aleviliği burada işin içerisine karıştıracak oyunlardan vazgeçin lütfen. Şimdi halkın düşmanı sensin. Corat,
Bu lütfen lütfen buyurunuz, devam edin. Müsaade edin efendim. Müsaade edin.
devletin kurumları, devletin kurumları değil, A K P'nin kurumları. A K P'nin kurumları da benim inancıma, tarihime, kültürüme, irfanıma, ilmime saygılı olsun. Bakın yazmış, diyor ki programda semah gösterisi. Bu ne aymazlıktır. Semah gösteri değil, semah ibadettir arkadaşlar. Semah gösterisi olur mu? Siz namaz gösterisi diye bir şey duydunuz mu? İnsan biraz araştırır, biraz farkına varır. Ayıp yahu. Yani kavramları bilmeden, efendim ilmi irfanı bilmeden, irdelemeden, bakın bu kitaplardan yedi tanesini de getiremedim daha. Bu kitapları yazacaksınız, bu kadar şey çizeceksiniz, ortaya koyacaksınız. Akabinde biz Alevi Çalıştay'ı, e, Alevi toplumuna eşit yurttaşlık hakkı dediğimizde arka plandan oyun oynayacaksınız. Şimdi doğrudur, Türkiye'de yoksulluk var, işsizlik
Buyurunuz efendim, buyurun.
İşsizlik var, açlık var, yoksulluk var. Evet doğrudur. Kürt sorununun çözümsüzlüğü var. Kadına saldırı var. Irkçılık, faşizm ayyuka çıkmış durumda. Bütün bunlar içerisinde Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Alevi sorununu çözmeden, Alevilere eşit yurttaşlık hakkını kazandırmadan, tanımadan gitmek Cumhuriyet'in kadik ve yetersiz olduğu anlamına gelir. Alevi sorunu diye bir şey var. Sen de bunu çok iyi biliyorsun, inkar ediyorsun. Bu inkarcılığı da ortadan kaldıracağız. Bu tekçiliği de ortadan kaldıracağız. Hacı Bektaş'a da Aleviliğe de keramet nardadır, sacda değildir. Marifet hırkada, tacda değildir. Her ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, Haç'ta değildir diyen Hünkar Hacı Bektaş'a da, Alevi değerlerine de, Alevi toplumuna da saygı duymayı da öğreneceksiniz. Teşekkür ediyorum.